Hayır ya. Hayır ya. Siz burada bekleyin abi, ben hemen... Abi yo, siz kalın ben.
Manyak mısın? Gitme, araba geliyor çarp.
Hayır, ben yavaş yavaş kenardan bakacağım. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. Bugün İstanbul'dan Tekirdağ'a gidiyorum ve vlog çekiyorum. Bir önceki videom güzel izlendi. Aslında ben o videoyu hiç kesmemiştim, hiç editlememiştim. Anlamsız bir şekilde çok izlendi. Benim için çok yüksek bir sayıydı. 17.000 izlendi. İstanbul'dan Tekirdağ'a gideceğiz ve tek marş gitmeye çalışacağız. İki tane de arkadaşım var yanımda. Bana eşlik etmek istediler. CBR 250, R25, Ronnie. <laughs> Bir de Sinan abi var. <laughs> İkisi de beraber benimle gelmek istediler. Tamam dedim, beraber gidelim. Ben bugün söyledim onlara, abi dedim benim Sakarya videom güzel izlendi ve takipçilerim bunun devamını istediler. Bugün de Tekirdağ'a gidiyoruz. Aslında Tekirdağ'da birilerinin yanına falan gitmiyoruz. Gidip geri döneceğiz. Amaç ben video için gitmek istiyorum. Arkadaşlar da yol yapmak istediler. Gece yarısı çıktık. Saat şu an 2 mi 3 mü ne? Bakayım. Gece yarısı çıktık. Basa basa gideceğiz. Saat 2.30'muş. Arkadaşlar bir tane de GoPro buraya taktım. Ana kameramın şarjı bittiği yerde gidondaki GoPro'yu açacağım. Aslında bu açıdan da güzel olur. Çünkü hem göstergeyi çekerim hem önümü çekerim. Sadece ses problemim olur. Ona da yapacak bir şey yok. Abi ben hazırım. Hazırsanız gidebiliriz.
Bak. Neyse.
Bu arada Ronnie egzozu boyamış. <laughs>
Bak ben diyorum ki Mugi, bak şurayı var ya, şunun renginden yapsak nasıl olur?
Abi bence turuncu yapsan daha güzel olur.
Çok çingen olur bence. Turuncu olsa çok çingene gibi olur. Yok be, ne olacak?
Hadi gidelim abi. Geç kalmayalım. Buradan benzin aldık. GoPro 11 var burada. 12 de kaskımda. Yani full ekipman çıktım. Bir kameramın şarjı biterse öbür kameram devreye girecek. İnşallah kazasız belasız gideriz. Tamam mısınız? Hadi gidelim o zaman. Arkamda da Audi varmış. Haydi bismillah diyelim. Kazasız belasız diyelim. Ben direkt açılış yapacağım, basacağım abi.
Arkadaşlar video çok izlendi. Ben de çok mutlu oldum. Ya ben o video izlensin diye paylaşmamıştım aslında. Bir anım olsun istemiştim. Ve video izlenince ben de devamını çekmek istedim. Eğer bu videoda 2000 like alırsa başka şehre gidiyorum. Bursa'ya ya da Eskişehir'e, Düzce'ye falan giderim. Roni gitti. Roni'ye yetişeyim. Sinan abi nerede? Sağdan gidecektik. Neyse ben de basayım. Öyle geçerim işte. Aa, hayır ya, hayır ya. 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 Of. Kamera düştü ya. GoPro düştü ya.
Nasıl düştü ya?
Abi bilmiyorum düştü de ben oraya durun siz bekleyin abi, ben bir alıp geleyim. GoPro düştü.
Oha lan.
Siz burada bekleyin abi, ben hemen bilmiyorum ki şurada ileride düştü. Siz
Tamam gitme gitme manyak.
Yo ben şu kenardan gideceğim yavaş yavaş, siz.
Yok gitme gitme.
<clears throat> Abi belki kırılmamıştır ya. 15-20 bin lira abi o kamera.
Ya bir şey olmaz, manyak mısın?
Abi sen flash'ını açsana.
Flash mı?
Tamam.
Dur dur.
Abi yo yo siz kalın ben.
Lan manyak mısın? Gitme, araba geliyor çarp.
Hayır ben yavaş yavaş kenardan bakacağım.
Ya senden değerli mi? Dur oğlum, manyak mısın?
Abi bakayım ya. 15-20 bin lira abi, orada bırakmayalım.
Ya hayır abi. Hayır lan manyak mısın oğlum?
İçinde hafıza kartı falan da var.
Hayır.
Yo yo siz kalın burada. Ben yavaş yavaş gidip geliyorum. Hayır ya. Of. Yola çıkalı da 5 dakika olmadı ya. Çenemdeki Melahat'ın, o da benim de. Nasıl sen düştün ya? <sighs> Nereye düştü acaba? Buralarda bir yerde düştü. Galiba görüyorum. İnşallah kırılmadı ya. Orada. Oradan nasıl alacağım?
Kamera orada. Üstünden geçtiler ya. Üstünden geçtiler ya. Üstünden geçtiler ya. Parçalandı. Şurada. En sol şeritte. Ya of. Abi paramparça oldu ya. Görüyorum ben şu an onu. Paramparça oldu ya. Ben şurada alıp geleceğim.
Ya.
Üstünden geçtiler.
Nasıl düştü ya?
Ya paramparça oldu.
Parçalar nerede?
Araba geçti üstünden. Hafıza kartı falan vardı içinde, keşke onu kurtarsaydık da. O da orada şu an görüyorum. Ama oraya gidemeyiz kanka, sen dur. Gerçi araba geçtiyse hafıza kartı da parçalanmıştır. Gel gel. Gel gel motora geçelim. Riskli. Biri hızlı falan gelir, saat 2:30. <sighs>
Ya. Tamam çıkmayacağım ya. Yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun ya. Kanka bu 15-20 bin lira ya.
Ya canı sağ olsun, senden belli değil ya. Yapacak bir şey yok. Her şeyde vardır bu hayır.
Biz gitmeyelim. Biz dönelim. Benim hiç hevesim kalmadı. Ne diyorsunuz?
Bence de öyle yapalım. Hey GoPro. Ha GoPro'yu geçtim.
Belki böylesi daha hayırlıydı. Belki kaza yapacaktık.
Söyleyeyim mi? Tam çıkacağız zaten.
Allah korusun.
Köprüye bağlanacağız. Vallahi bak.
Hafıza kartıma üzüldüm ya.
Bir de öyle düşün.
512 GB hafıza kartı vardı orada. İçinde de bir sürü videom vardı.
Allah'ın seversen.
Vallahi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her şeyde vardır bir hayır ya. Vallahi bak. Belki yolda bak.
Koş koş. Of. Arkadaşlar vlog iptal.
Eksi 20 bin. En son ben 16.5 almıştım. Kim bilir şu an kaç paradır. Ve ben kaç sene önce almıştım bunu. GoPro 11, Hero 11. Abi üstünden araba geçti ya. Üstünden araba geçti. Gözümün önünde.
Sadece bunu mu buldunuz?
Ya parçalar oradaydı da gidemedik en sol şeritte.
Araba bunu ezdiyse hafıza kartı ezilmiştir. Yani öyle
Kardeşim.
Baksana abi ikiye bölünmüş.
Büyük geçmiş olsun. Gitti.
ben sana
Biz gitmeyelim abi. Benim hevesim kalmadı ya. Burada da çok durmayalım.
şeyde vardır gene. Vallahi bak.
Abi biz bunu erteleyelim başka bir güne, olur mu? Kusura bakmayın ya.
Ya ne kusuru oğlum? Sen bir şey olsun. Manyak mısın?
20 bin lira ya.
Ya sıkma canını oğlum ya.
15-20 bin arası.
Lan yok yok sıkma canım oğlum, manyak mısın? Bir şey olmaz.
Senden değerli değil ya.
Allah'tan bizim sana denk geldi. Kapalı.
Vallahi bak öyle düşün.
Belki yolda kaza yapacaktık abi. Bu belki bizi geri döndürmek için bir işaretti.
Kesinlikle. Sağlık olsun diyelim, ne yapalım?
İyi abi gidelim.
Sağlık olsun tabii.
Burada çok beklemeyelim.
Ya şu ileride Göztepe'den dönelim bari.
Yani köprüden dönelim.
Köprüden dönelim.
Nasıl düştü?
Koluma çarptı, oradan hissettim. Bir arkamı döndüm.
Bağlamıştı ki. Burada mı düştü?
Yok, şuraya takmıştım. Komple dibinden sökülmüş. Dönelim abi.
Yapacak hiçbir şey yok. Sana bir şey olmasın siktir.
Abi öyle de insan bir üzülüyor ya.
Köprünün öbür tarafından dönüyoruz.
Tamam. Ben peşinizden geliyorum. Daha 2 kilometre yol yapamadan. Ya ben niye GoPro için buraya taktım ki? Cebimde taşısaydım. Şarjı bitince bunu takardım. Ben niye oraya taktım ki? Gerçi o açıyı CBR'da denemiştim. Güzel oluyordu. Amacım güzel video çıkarmaktı. Ben ne bileyim böyle olacağını. Bunda da bir hayır varmış diyelim. Şimdi bu şu an konuştuğum GoPro 12. Bu Melahat'ın düşen benimkiydi aslında. Allah'tan onunkini düşürmedik. Oh. Eksi 20 bin lira.
Ya ben niye GoPro'yu oraya taktım ki ya? Niye öyle bir şey yaptım ya? En sol şeritteydi. Belki hafıza kartını kurtarırdık da. Riskliydi ya. Şimdi biri bu saatte hızlı gelir. Hafıza kartı için canımızdan olmayalım. Gözümün önünde geçti araba üstünde. Belki de bir şey olmamıştı kameraya. Tam böyle karşısına gittim. Araba geçti üstünden. Hafıza kartıma çok üzüldüm. İçinde bir sürü emek vardı. Sakarya'dan İstanbul'a dönerken bir video daha çekmiştim. O da onun içindeydi. Bir de bir sürü aksiyon vardı. Hepsini stok niyetine saklıyordum orada. Kendimi şu an çok kötü hissediyorum. Şimdi 15-20 bin lirasında değilim ben. Tabii ya büyük para. Durduk yere eksi 20 bin lira. Büyük para. Ama en çok zoruma giden o kameranın içindeki hafıza kartı. Orada bir sürü emek vardı. O bir sürü video vardı onun içinde ya. Hafıza kartını kurtarabilseydim. Gerçi kamera ikiye bölünmüş. Hafıza kartının sağ kurtulma ihtimali %0. Neyse arkadaşlar, evime dönüyorum. YouTube videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.